Ahfer dizi fesatı aşırı tepki veriyoruz. Hmm. Hmm. Ha, bu iyi olur bence çünkü bu daha iyi gözüküyor. Bakalım. Ha, değiştirmiş bir de bu. Neyse. <laughs> Şunu şuraya koyalım. Çok komik oldu Feride. Yani bunu çok çirkin olmuş olabilir tabii. Feride çok çirkin. Ahmet de öyle. Lan bunlar ormanda mı arabanın içinde? Geri zekalılar. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bir de koltuğa oturtmuş. Bayılmış geri zekalı mı? Ne dedi o? E orası deniz. Bunlar harbi çok salak. Lan, lan bunlar direkt ormanda. Sen kimsin gerizekalı Alexander Cemre'yim. Böyle tabii işte gerizekalılar. Hmm. Aşıkmışmış işte. Niye anlatmak istemiyorum? Niye anlatmak istemiyorsun? Bunlar arabada. Bu başka kıza bakıyor. Şuna bak. Şuna bak, bir de o ona bakıyor. Gerizekalı sersemleri. Onlar yerine ben utandım. Değil. Bak. Hmm. I, a, a. Bu gerizekalılar yüzünden vallahi kafayı yiyeceğim. Bu Ahfer fanları harbiden gerizekalı. Odamız yukarıda mı? Lan bunlar arabanın içinde, nasıl oda yukarıda olsun? Ha. Lan simit parçası mı veriyorsun gerizekalı? İz İzmir'e gitmiş. Salak, Londra'ya da gidebilirdi. Dı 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 da. Hmm. Hmm. Aşırılıklar gerçekten. Hı. Hmm. Bilerek durdurdum. Ne? Ne? Anlaşma.
Ama bu ahfer fanları yüzünden vallahi yakında ben onlar yumurta yolcaymış. Hangi yolda? Alexander yolunda. Şey ben biraz ilerlettim çünkü komik hale oldu. Şimdi beş saat bekleyemedim. Gerizekalılar sizi. Anası ee, şey sizin yüzünüzden ahfer fanları yapsın. Lan. Anne dedi. Ve videoyu da burada bitiriyorum çünkü o şırlıklar biraz gerizekalı. Telif yiyebilirim. Ha. Bunun düşündüğü şey harbi salakça şeyler. Ya bu şırlıklar yüzünden telif yiyebilirim. Ondan dolayı kapatıyorum. Tukan dedi anne Serkan, Tukan, Tukan, Tukan. Gel benim al sen şişman. Tukan.